Herkese selam. Ee, nasılsınız? Ben de iyiyim işte, iyi olmaya çalışıyorum. Bu aralar e, enerjik olmaya çalışıyorum ama içten gelmeyince çok fazla olmuyor. Neyse, yavaş yavaş açılacağız abi. Ee, son kaç gün kaldı? yüz sekiz mi yüz yedi mi ne? Bu arada Mart'a giriş yapacağız. iki dakika sonra. Ben bu videoyu sanırım bitirdikten sonra da Mart'a girmiş olacağız. Mart güzel başlangıç olsun bizim için. Her neyse. Bu arada hafıza sorunu yaşıyorum. Bu videoyu belki dördüncü, beşinci kez çekmeye çalışıyorum. Ee, konuşmam yarıda kalıyor, video bitiyor. Ben bu hafıza sorununa bir çözüm bulana kadar iki dakikalık, üç dakikalık videolar çekeceğim. Bu yüzden ayrıntılı konuşamayacağım. Her ayrıntıyı da gösteremeyeceğim. Neyse, başlıyorum abi. Sabah denemeyi analiz ettik, matematik kısmını. Biraz hızlı olmaya baş çalışacağım. Matematik kısmını analiz ettik. Bu kadar. Kolay olsa herkes yapardı. Geçtik. Hocam sabah geometri çalışmak çok mantıklı bir karardı. Çember çalıştık. İçini göstermeme gerek yok. Yani ne yapacağınız değil mi içini? Çember abi, konu çalıştık. Bir saat çalıştık ama gerçekten verimliydi. Hiç çalışmamaktan çok çok daha iyidir. Her gün yaparsak düşünebiliyor musunuz? Hafta sonu arttırmayı düşünüyorum saatini geometrinin. Ee, A Y T matematik, parabol çalıştık. Buradan aslında tekrar ettik. Efşinado kısımları kaldı. Onları sonra izleyeceğim. Konu kısmını biraz tekrar ettim. Formül kağıdı falan çıkarmıştım. Formül kağıdı şurada duruyor. Şunun, heh, şurada her konuyu yapıyorum. Buradan da parabolün ilk beş testini çözdüm. Kolaydı zaten. Zor değildi. Daha zorlamadılar abi. Polinom kadar zor değil ama bakacağız artık duruma göre. Polinom çok fena abi. Ben ona bir daha geri dönmem lazım. Altuğ Güneş hocam. Buradan da bir e, kütle ve ağırlık merkezi izledik. Çok kısa bir konuydu. Biraz da soru çözmeye başladık ki zaman doldu, kütüphane zamanı. Eve gelmek zorunda kaldık. Böyleydi Altuğ Güneş'te hocam. Altuğ Güneş V I P gibi değil aslında. Biraz daha değişik tarz anlatıyor ama e, bakalım bu yolda ne olacak Altuğ Güneş'le. Ya her soruyu anlayamıyorum aslında Altuğ Güneş'ten ama yine de gerçekten kaliteli bir kitaba benziyor. Hocam sistem çalıştık. Hocam hangi sistemler? Hocam sindirim sistemi. Var ya, akşam sevdiğiniz bir dersi koyun. Var, tadından yenmez ya. Abi doktor biyolojiyle bitirdim abi sindirim sistemini. Ama ezber kaldı. Not bitti. Ezberi de yaptık mı? Bir de bir yerden daha izleyelim, tekrar yapalım. Sonra da soru bankasına geçelim. Böylece kat kat e, öğrenme oluyor ve gayet de iyi oluyor. Soru bankasını çözmek için koydum. Daha çözmedim bu arada. Neyse. Bunlar ayrılmaz ikili bu arada. Biyotik can ya. Son kalan da bu arada hızlı konuşmaya başladım. Çünkü yetiştirmem lazımdı. Şu an kapanabilir.
Doktor Biyoloji'den de kalıtım çalış-, çalışacağım. Aslında Doktor Biyoloji'nin kitabını kullanıp başka yerden dinleyeceğim. Kalıtımla bir şu aramdaki buzları bir eritmek istiyorum ama sanırım bu doktor biyolojiyle olmayacak. Çünkü doktor biyoloji bir kere denedim. Sonra kalıtımdan bir tık soğumuş gibi bir şey oldum. Araya bir şeyler girdi. Betül biyolojiyle bir başlayayım bakalım. O biraz daha böyle mal anlatır gibi anlattığı için ee, o yüzden onunla bir götürelim kalıtımı. Sonra tekrardan gelip kalıtımı buradan izlerim. Şu an kitabı burada koymamın sebebi sadece T Y T çalışacağımı göstermek için. Ha, üzerine not falan alırım bu arada. Bu benim sonuçta bir defter gibi bir şeyim. Yani programı bugün gerçekten bitirdik arkadaşlar. Ya şu arada bunu daha yapmadım. Şimdi birazdan yapacağım. Ee, böyle alt alta direkt doldurunca hızlı hızlı. Buna da yanlışlıkla doldurdum. Ee, bu yüzden yapmak zorundayım. Yarına kalmaması lazım. Uykumdan da bir saat harcayacağım. Yapacak hiçbir şey yok. Bu saatten sonra artık uykumuzdan kısalım yani. Kaç gün kalmış sınava? Abi yüz gün kalıyor işte artık. Mart'a girdik mi? Evet arkadaşlar, Mart'a girmiş bulunmaktayız. Mart geldi mi bizdeki o enerji de artacak, tavan yapacak. Ay, videoya başladığımda nasılım, şimdi nasılım ha? Bu arada dört dakika oldu, daha kapanmadı video. Hayret. Sözüm yarıda kesilirse kusura bakmayın. Gerçi çok fazla kişi beni izlemiyor abi. Kim kusura bakacak ki? Arkadaşlarım mı kusura bakacak? <laughs> Bakacaklarını sanmıyorum. Böyle yani arkadaşlar. Kalıtım çalışacağım. Ee, kalıtımı bitireceğim. Uyuyacağım. Sabah kütüphaneye marş marş. Ondan sonra da yine bir beş buçuk altıyı belki zorlarım yani. Bu sefer bir saat sınırlaması koymayacağım. Çalışabildiğim kadar çalışacağım. Acıktığım zaman geleceğim eve. Büyük ihtimalle altıda falan çıkarım. Belki de yedi yani, hiç belli olmaz. Güzel giderse, verimli giderse. Programı da yetiştireceğim. Gerçi yarınki program da bugünkü programın hemen hemen benzeri. Yani matematik, T Y T matematik varsa şimdi T Y T Türkçe olacak. Bir T Y T matematik, bir T Y T Türkçe. Böyle gidecek yani sıralama. Ee, ki, şimdi Türkçeyi e, yabana atarsam Türkçe beni e, fena haşlar sınavda. O yüzden Türkçe hafife alamam. Bir de son denemedeki netlerimi göz önünde bulundurursam Türkçe'de sanki hata yapmak için yapıyormuşum gibime geliyor. Yani böyle keyfiyen hata yapıyormuşum gibi hissediyorum Türkçe'de. Yoksa başka bir açıklaması olamaz bu yanlışların. Bu arada boşuna hızlı konuşmuşum ha. beş altı dakikada oluyor. İşte bu hafıza sorununa bir çözüm bulduğum zaman yedi dakika da olur, sekiz dakika da olur. Hani böyle bir stres olmam. Acaba işte tekrar mı çekeceğim, işte video yarıda kesilecek diye bir şey de stresine de girmem. E, direkt çekerim, atarım videoyu. O zaten giden, yüklenene kadar ben de yatmış olurum.
Böyle yani arkadaşlar. Ee, yarın da, akşam da yine yaptıklarımı göstereceğim. Yine bu kitapları göreceksiniz. Bakın farklı bir şey görecek misiniz? Yok. Yine biyoloji çalışacağım. A Y T biyoloji, işte fizik çalışacağım. Bu arada fiziği gerçekten her güne koydum. Matematiği de koydum. Bu yüzden akşam T Y T'ye sadece bir saat kalıyor. Bir de hafta sonu birazcık T Y T çalıştım mı fazladan, e, bu işi böyle götüreceğiz. E, olması için çabalayacağız. Artık yapacak bir şey yok yani. Bu arada bu da bir şeyler yapmışız burada ama neyse. Abi bakın böyle mallık yapmışım ki ben kardeşime mutlak değer anlatırken mutlak değeri köklüyle karıştırıp kök x yazıp eşittir eksi x diye çıkarmışım. Konular karıştı bir an. Mutlak değeri köklüyle karıştırdım. Abi böyle bir saçmalık olamaz ya. Neyse. Öyle yani. Diyeceklerim bu kadardı. Her akşam atmaya çalışacağım. Siz de <laughs> beğenirseniz <laughs> ya da abone olursanız, büyürsek daha güzel şeyler yapabiliriz bence. Ya ben şu anki hedefim bu kanal beni motive etsin. Attığım videoları ileride izlediğim zaman vay be Yaren şunları yapmışsın ya, pes etmemişsin diyebileyim. Gerisi gelir Allah'ın izniyle.